Nereden şey var? 3 kişi izliyormuş yayınını be.
Şu an mı? Şu an 0.
Evet. Abi şu an yükleniyor bende bir şey. Öküz gibi bağırıyor falan diyor.
Hayır oğlum o Samet'le yaptım. Samet görsün diye yapmıştım dün. Ha dünden önce. Dün.
Daha fazla görüntüle.
Abi YouTube'a Kuzey Caner yazsan. YouTube'a gir.
Ha, YouTube'dan mı yayın açtın?
Aynen YouTube'a yayın açtım.
YouTube'e. Bekle dur, giriyor. Televizyondan bir şey olmaz değil mi?
Hayır. Ama zaten televizyondan açtım. PlayStation'dan.
Yani telefondan da izleyebilirim.
Ha televizyondan izleme. 4, 4, 4. Şu an kazma yapıyorum mesela.
Ne?
Yaptım. O oyun var ya.
Kuzey Yanık yazdım ilk önce de. Kuzey Yanık yazdım. Üşendim Kuzey yazmaya. Caner. Ya abi çok üşeniyorum yazmaya. Burada. Ara. Türk Kuzey Caner Parla.
Hayır. Abi Kuzey Caner kedi resmi var ya.
Ha tamam. Şey o şu an canlı yayındasın.
Gördün mü? İzliyor musun?
Evet de
Şu an izlemiyorsun. Doruk şu an izlemiyorsun.
abi Muhammed'le burada. Bu da Muhammed'le. Abi bak tek bu var. Foto atayım mı sana? Tek bu var.
Doruk şu an videolara bak, videolara.
Başka yok.
Video hani benim hesabıma girme. Hani videolar bakılıyor ya böyle kaydırıyorsun. Öyle bak.
Evet ama kaydırdığımda senin videon hiç yok ki. Anam yankı yapınca şeyin sesi. Aha ayı lan o.
Bilirsin. Görüyorsun değil mi şu an? Det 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 det.
Doruk sen uçuşuma baksana.
Evet de şey ne yapacağım?
Ben mi?
Hayır şey ne? Şimdi bu sesini nasıl kısacağım?
Bilmiyorum ki.
Abi ses çok sonradan yankı yapıyor.
Biliyorum. Doruk oyun güzel mi?
Bak güzel de çok bulanık.
Hayır. Ben hızlıyım diye öyle gözüküyor. Yoksa gayet güzel oyun.
Şu an acayip bulanık. Ben izliyorum diye mi YouTube'dan?
Ha evet. Ben de gayet güzel gözüküyor. Pırıl pırıl gözüküyor çünkü bende.
Abi güzelmiş de boş ver ya. Ben izlemeyeceğim.
Oğlum izle lan. Bir tane T-Rex bulayım sonra kapat.
Tamam. Nasıl beğeneceğim videonu?
Şu an beğenemezsin.
Abone de olayım. Abone de oldum. Oldu mu?
Evet.
O ne lan?
Bu mu? Böyle buradan malzeme çıkıyor da.
Çıkmadı. Sesim acayip yankı yapıyor. Sonradan yapıyor ya gıcık.
Şia.
Aa T-Rex.
T-Rex değil lan. Brontosaurus. Bronto.
T-Rex nerede?
Oha atları var, atları var.
T-Rex nerede?
T-Rex bulamadım.
Binemiyor mu?
Onun için eğitmen lazım ilk. Ama zor oyun.
Nasıl eğiteceğim?
İlk önce bayıltıyorsun. Sonra meyve veriyorsun. Sonra eğer takıyorsun. Sonra binebiliyorsun.
Nasıl bayıltılıyor?
Ona göre böyle mesela bir tane meyve var. Narko meyvesi. Onunla böyle şey yapıyorsun.
Nasıl desem. O böyle şey, bayıltıcı bir şey. Onunla oku sürüyorsun. Tamam mı? Şuna lan. Sonra okla şey yapabiliyorsun.
Ben de yayın açacağım.
Sen ne yayın açtın? Last of Us mı oynayacaksın? Pek izlenmez.
GTA mı?
Abi GTA hiç açma. Fortnite aç.
Abi Fortnite'de iyi oynamıyorum ki. Sanki GTA'da çok iyi oynuyorum değil mi?
Aynen.
Abi şimdi Fortnite'da bütün, bütün şey yapacaklar, benim kostümüm var senin yok mu falan filan.
Ama bir şey olmaz. Ama sende Last of Us var.
Hayır abi, Last of Us çeksem yani.
Bu arada şu an oynadığım oyun Last of Us kadar. 250 lira mı ne?
Last of Us 400 500 lira.
Harbi mi? Abi bence çok saçma bu arada.
Evet.
O kadar pahalı olmaması lazım oğlum Last of Us'ın. Gerçekten çok saçma.
Oğlum arada indirime giriyor.
200 lirada aldın değil mi sen?
Evet.
Ben bunu 40 liraya aldım lan. Çok iyi valla.
Abi şu oyun oyunları değişsin. Abi iki online oynanan bir oyun gelsin ya.
Aynen abi. The Forest falan geldiğini düşünsene.
İkimiz de. Oha! Çok iyi olur.
Abi The Forest getirmezler ama.
Abi en azından online arkadaşınla oynanan bir şey yok.
Ama güzel bir oyun olsun.
Aynen. H1Z1 gibi.
Aynen. Ama oğlum zaten öyle Fortnite var. Ya güzel olsun yeter. Ha ben The Forest gibi ya da Ark gibi.
Aynen ya. Bir de birlikte oynansın.
Aynen. Minecraft getirseler mesela keşke.
Düşünsene bir de Ark geliyormuş.
Ama Ark bende olduğu için çok umurumda olmaz.
Hayır, diğer oyun da senin işine yarayabilir. İki tane oyun geliyor ya.
Ha o da Minecraft. <laughs>
Aynen valla.
Abi PlayStation ekibiyle konuşabiliyor musun?
Abi nasıl?
Hani böyle oy verebiliyor musun? İşte bu olsun, o olsun diye.
Ney bu olsun?
O bu mesela bu ay oyun bu olsun işte. Gibi.
Bu aynı.
Bu ayki oyun işte ne bileyim o olsun. Bu ayki oyun bu olsun.
Aynen ya. Ben direkt Minecraft'a verirdim. Bu arada şey çağrılara da Minecraft'ı verdirirdik belki.
Ben verdirirdim.
Oo.
Bütün gün yazardım. <laughs>
Aynen. Oğlum veya bir sürü hesap açardık.
Ha.
Ama yok ki öyle bir şey. Zaten öyle bir şey yapacağımızı tahmin edip yapmışlardır. Ben ne yapacaktım? Ha, video. Kardan adam aldım, çok bir şey demesinler. YouTube'e.
Ha ben de Fortnite'e geçeceğim ya. Vallahi sıkıldım.
Gel birlikte çekelim.
Tamam ya. Ama benim pingim çıkıyor. Ben kapatıyorum.
Tamam, ben açarım.